Herkese merhaba. E-Devlet şifresi lazım ama PTT'de sıra beklemek istemiyorsunuz, değil mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Peki gerçekten PTT'ye gitmek zorunda mısınız? Bu bölümde şifrenizi almanın çok daha kolay ve hızlı yollarını anlatacağım. Hadi hemen başlayalım.
İşte o meşhur soru. E-Devlet şifresi için ille de PTT'ye gitmek şart mı? Yani aklımıza hemen o PTT sıraları geliyor, değil mi? Ama size iyi bir haberim var. Bu tek çare değil.
Cevap net, büyük ihtimalle hayır. Evet, yanlış duymadınız. PTT'de o sıraları beklemeden, evinizin konforunda hem de 5 kuruş ödemeden şifrenizi alabilirsiniz. Gelin şimdi bu modern ve acayip pratik çözümlere birlikte dalalım.
Şimdi önce şu en büyük şehir efsanesini bir yıkalım. E-Devlet şifresi sadece PTT'den alınır. Hayır, artık öyle değil. Gerçekte işler o kadar basit ki şaşıracaksınız.
Bakın, tablo aslında her şeyi anlatıyor. Bir tarafta PTT'ye git, sırada bekle, bir de üzerine para öde. Diğer tarafta ise koltuğunuzda otururken anında ve bedavaya halletmek var. Yani seçim çok da zor olmasa gerek, değil mi?
İşte geldik favori yöntemime, yani çoğu insan için en pratik ve en hızlı çözüme. Eğer bir internet bankacılığı kullanıcısıysanız, ki çoğumuz öyleyiz, E-Devlet kapısı size sadece ama sadece bir tık uzakta.
Olay şu, bankanızın mobil uygulamasına veya internet şubesine zaten giriyor musunuz? Cevabınız evetse, e-Devlet'e girmek için başka hiçbir şeye, hiçbir şifreye ihtiyacınız yok. İşte bu kadar basit.
Ekranda Türkiye'nin en büyük bankalarını görüyorsunuz. Eğer bunlardan birinde hesabınız varsa tamamdır, bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ama liste bu kadarla da sınırlı değil. Çok daha fazlası var. Yani büyük ihtimalle sizin bankanız da bu işin içinde.
Peki bu sihirli sistem nasıl çalışıyor? İnanılmaz basit. 1. Her zaman yaptığınız gibi bankanızın sitesine veya uygulamasına giriş yapın. 2. Menüler arasında gezinin ve E-Devlet'e giriş diye bir buton veya link arayın. Genelde kolay bir yerdedir. 3. Tıklayın, bitti. Anında güvenli bir şekilde E-Devlet'e ışınlanıyorsunuz. Ha, bir de oraya girmişken ayarlar menüsünden kendinize kalıcı bir şifre belirlerseniz bir daha banka üzerinden girmek zorunda bile kalmazsınız.
Peki, ben internet bankacılığı kullanmıyorum diyenler ne yapacak? Hiç sorun değil. Teknoloji bize başka kapılar da açıyor. Gelin şimdi diğer dijital alternatiflere de bir bakalım. Mesela mobil imza. Eğer Turkcell, Vodafone gibi operatörünüzden böyle bir hizmet alıyorsanız bu da PTT'ye gitmeden e-Devlet'e girmenin bir yolu. Tabii bu genelde aylık ücretli bir servis, onu da belirtelim.
Ya da elektronik imza, yani e-imza. Belki işiniz gereği kullanıyorsunuzdur. Hani şu küçük USB cihazları var ya, işte o cihaz da e-Devlet kapısını açan bir anahtar. Giriş yaparken elektronik imzayla giriş seçeneğini tıklamanız yeterli.
Son dijital yolumuz ise şu hepimizin cebindeki yeni çipli kimlik kartları. Yalnız burada küçük bir şeye ihtiyacınız var, bir kart okuyucu. Eğer bilgisayarınıza takabileceğiniz bir kart okuyucunuz varsa, kimliğinizi okutarak da sisteme şifresiz girebilirsiniz. Tamam, diyelim ki bu dijital yolların hiçbiri size uymadı. İnternet bankacılığınız yok, mobil imzanız yok. İşte o zaman ama sadece o zaman o hepimizin bildiği geleneksel yola, yani PTT'ye başvuruyoruz. Aslında PTT seçeneği bir nevi güvenlik ağı gibi. Yani dijital dünyaya uzak olan veya bu imkanlara sahip olmayan kimse dışarıda kalmasın diye var. Herkesin sisteme bir şekilde ulaşabilmesini sağlıyor. Peki PTT'de işler nasıl yürüyor? Çok basit. Yanınıza TC kimlik numaranızın olduğu fotoğraflı bir kimlik alıyorsunuz. Bu ehliyet olabilir, pasaport olabilir, tabii ki kimlik kartınızın kendisi de olur. Herhangi bir PTT şubesine gidip e-Devlet şifresi istiyorum demeniz yeterli. Küçük bir işlem ücreti ödüyorsunuz ve şifreniz anında SMS olarak telefonunuza düşüyor. Bu işlem için ödeyeceğiniz ücret de işte bu civarda 15 TL. Yalnız küçük bir hatırlatma. Bu şifreyi unutur veya kaybederseniz yenisini almak için PTT'ye gittiğinizde bu ücreti tekrar ödemeniz gerekiyor. O yüzden şifrenize iyi bakın. Bakın burası gerçekten çok ama çok önemli. PTT'nin size mesajla yolladığı şifre tek kullanımlık geçici bir şifre. Güvenliğiniz için sisteme girer girmez yapmanız gereken ilk iş o şifreyi değiştirmek ve sadece sizin bildiğiniz, kolay unutmayacağınız yeni bir şifre oluşturmak. Bu adımı sakın atlamayın. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi bir de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için duruma bakalım ve tüm anlattıklarımızı şöyle bir toparlayalım. Bu da gerçekten harika bir bilgi. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız şifre için Türkiye'ye mi gitmem lazım diye düşünmeyin. Hiç gerek yok. Size en yakın Türk Büyükelçiliğine ya da konsolosluğuna giderek şifrenizi alabiliyorsunuz. Üstelik bunun için hiçbir ücret de ödemiyorsunuz. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi e-Devlet şifresi almak için PTT'de sıra beklemek zorunda değilsiniz. Peki anlattığım tüm bu yollardan sonra sizin için en kolayı hangisi? İnternet bankacılığının sunduğu o müthiş hız mı yoksa diğer dijital çözümler mi? Belki de sizin için en garantisi PTT'dir. Artık tüm seçenekler önünüzde. Karar sizin. Gidin ve devletle olan işlerinizi saniyeler içinde halletmenin keyfini çıkarın.